Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Run BTS'in 83. bölümünü izleyeceğiz. Ee, bu bölümde biraz daha şey durumları varmış. Nasıl desem sulumunu böyle patlamalı matlamalı böyle bayağı bir plat, e, platformda falan eğlenceli bir durum varmış. Bakalım nasıl olacak hep beraber izleyelim görelim çok eğlenceli duruyor. Ben yani çünkü Run BTS'i biz kanalda izlediğimiz son zamanlarda biraz daha böyle hani, bilgiye dayalı falan yarışmalar vardı. Bakalım görelim let's go. Bu arada video geçmeden önce kanala abonesi, abone olmayı, video beğenince konusunda beğenmeyi unutmayın. Let's go, banktan Türkiye buradan burada teşekkürler çeviri yaptığı için acaba şey oluyor mu ya bu arada ee, ismini söyleyeyim hani banktan Türkiye ne bu ne yani şey direkt Aha, bize müziğin şeyi çaldı bombam Direkt hani şeyle alakası mı var yani? Direkt ee, nasıl desem? V-Live'la BTS e falan mı alakası var yani? Nasıl oluyor ki yani direkt bunlara mı vermişler durumu? Hani bir yapım falan diye söylemişler mi yani? Ondan dolayı olayım acaba. Bilenler varsa yorum yazabilir mi? Bakalım yani nasılmış. Merak ettim çünkü. Bangtan <laughs> Niye? <laughs> JK burada bir makyajı biraz az yanmış ama daha böyle erkek durmuş yani bu arada. Ne <laughs> yapa <J> bak. <laughs> ne bu ya. Ma bu şekilde mi olacak? O çok iyi. Ha ben bunları görmüştüm fotoğraflardan falan. Ha, aynen yani fotoğraflarını falan görmüştüm yani. Düşmeli müşmeli değil mi? <gülüyor> <gülüyor> Oğlum bayağı yılacağız bu arada <laughs> Ah Dem çekmedi değil <laughs> Sola bak. geldi <laughs> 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 böyle durdurur şu hayallerden falan diler yani öyle, öyle hareketler oluyor genelde yani. 엄칼이 <laughs> 또니 <laughs> peki 하. 출신함상. 와 근데 아이럽이 뛰. 네.

<laughs> Fresh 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 takımı Anladım abi kim değil mi? Mümkün söylemleri beni bitiriyor zaten ya Jimin de geldi böyle bazı şeyler böyle söyle. Geldirek koyalım bu şekilde tabi çok fazla var. El böyle önden gidiyor. arkasından duramıyor çocuk. Peki. Çin'e bak. Yok artık. Adamlar bu şekilde bir eğlenmesi peki. Mektansı falan iş. En ama John Karar evet, dedi. Cemil herhalde ya. <laughs> var ya en bayılıyorum ya. Anlamam bitiyorum yemin ediyorum. Baya baya ısın ya Jungkook. Ne yapayım mı? Ay Grubumuzun devesi geldi. Şuga. <laughs> Bu bir ihanettir. <laughs> <gülüyor> <gülüyor> hmm, direkt atlaması bakayım. Ondan sonra dışarı falan çıkacaklar değil mi? Adam ben koca kocaman yeri kapatmışlar bu arada. Vay beyler. Ne? Tamam. Okay, an okay. Tamamdır. <laughs> bu kadar hızlı yapılmaz yalnız bu ya. Oha lan. Çok hızlı olmadı mı? <laughs> niye koları bağla. <gülüyor> <gülüyor> Toplar mı? <laughs> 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 ne olanan lan? O? 8. Harap 8. Ya. <laughs> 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 에라. 근그러 정말 조 해야 상태로 진야 Ya yani. iş. <laughs> çok zor ya, Hareket o kadar çok zor ki yani şey yok yani. Hata gerekiyor gibi bir şey yani. <gülüyor> <gülüyor>

belediye başkanı Cimin. <laughs> <laughs> 나새이 아하. 자, <laughs> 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 Yallar yalnız ha şaka maka. Dördü şöndü ver. Allah'ım <laughs> <laughs> kendine sattım. Oha. Harbi helal olsun ha. Yat yalnız. <laughs> olaydan haberi bile yok ya. Harbi <gülüyor> <gülüyor> Çok güzel oğlum <ama> yetişmesin. <laughs> Dediği gibi. Aha. <laughs> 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 Sjekk opp Jeg er viktig igjen. Jimin İslandı ya Jimin baya baya İslandı millet daha hiç saç ıslanmadı Yalnız kopya sanmıyorum. Böcek mi? Oha ne alaka lan? Güzel böcek. <laughs> İyi taktik yalnız. <laughs> Déjà, <Desenus. laughs> <laughs> <laughs> <coughs> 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 je... Aiga z e g n a o vino, vaso, vao, vao. E coisa d a Ai, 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 i ai, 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 ai,

어! 하나봐 kız들이 Oha! ikisi bir anda burada ya. Son sayılı yanlar lan şaka gibi. <laughs> oh ha huh. better shams like that 네. 엘리베이터. 그러면 어떤 게임을 ne 이걸 그냥 그냥. 이거. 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 bu 이거. 이거. <tık> açığa falan gittiğim zaman böyle denizdeyken küçükken köpek balığı <SCIETZİ> çıkışına falan hep düşünürdüm yani. Korkardım ya. Tanesi of. Ya 92. E. <laughs> ya 24 çarpı 8 dedi. Hey, Eyvettام, şey diyor, pe, pe, pe. Ya, Aa, tam lider ya adam 또 말씀하세요. iyi 어때? 그거 어때? soruyor 베스키. 이거 çok iyi lan. <laughs> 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 Biye bak. Jengüke <laughs> işine geliyor benim. Oha. Tamam 75 dişleş işte. Olay seni uyuyor Ha farklı değil mi? <gülüyor> <gülüyor> Çok var ya. Kedinin oha bazen lan. Harbi <laughs> ha. Umursamıyor şu an. Ne? <laughs> Mm-hmm. <laughs> Canguk'un var ya, Canguk'un direkt işine iyi var vardı ya Canguk'un. <laughs> Bence bunlar çok hızlı bitecek. Çünkü çok az kaldı ki videoyu bitmesine. Direkt bu bölüm bitmesine. Demek ki hızlı bir var. iki zadırdı barda. bu arada. Oha. Oha. Yanlış titreşi. Ne alıyorsun ya aran var ya nasıl lider ya pat bir çat bir yani çözüyor bu ya yanlış mıydı? 4 8.75'ti 25 değil Aynen. Şugan'ın hmm, şu rahatlığı yalnız usulü şekli falan çok rahat takılıyor. <laughs> <laughs> Biraz daha zansın göreceğim ben seni. <laughs> 아, 너 낚시 나 28, 25. <laughs> Doğruunca yapıldı, yaparlar galiba. Ben mi hatırlamıyorum? Yanlış hatırlıyorum galiba. <laughs> Allah <'ın> razı <rahatsız>. olsun. <laughs> <laughs> ya bu, bu bölümler bayağı iyi ya. Bunları da izleriz istiyorsanız arkadaşlar. <laughs> video böyle sen yani sev, sevdiyseniz. <laughs> Hırız çok komik olmuştu ya. Yüzdeyiz komik olmuştur bu ya. Neyse arkadaşlar videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.